Bahisler açıldı. Masaya en çok tavizi koyan taraf bizim desteğimizi kazanır.
Bu yüzden en çok tavizi Osmanlı'dan alacağımız kesin.
Bu konuda o kadar emin olma. İngiliz dostluğu değerlidir. Bunu Ruslar gayet iyi biliyor.
Ruslar ne teklif edecek?
Enteresan bir teklif olacağı kesin.
Haklısınız Sefir Hazretleri. Hakkı haliniz var efendim.
O zaman siz bugün diplomasi tarihine geçecek eşsiz bir hamle yapacaksınız.
Sayın delegasyon üyeleri, günlerdir süren tartışmaların neticesinde hem Türklerin hem Rusların bakış açısını öğrenme fırsatını bulduk. Bu noktada Balkanlardaki huzur ve güvenin tesis edilebilmesi noktasında bölgenin nüfus yapısı kanaatimize göre belirleyici olmalıdır. Rusya'nın belirttiği gibi Sırbistan ve Karadağ'da Slav nüfus Müslüman nüfusundan daha fazladır.
Bu kesinlikle doğru değil. Balkanlarda Müslüman nüfus daha fazladır.
Hadiseye bu gerçeklerin ışığında bakacak olursak, Sırbistan ve Karadağ'ın Osmanlı idaresinden ayrılarak tam bağımsız olması gerektiğini düşünüyoruz.
İtiraz ediyoruz. Sayın Başkan, itiraz
Sana hep bir gün benim yerime geçeceksin derdim.
Evet baba derdin.
Okulunu bitirdiğine göre...
N n gerçekten mi baba?
Hadi bakalım.
Baba ben yani ben çok çalışıp o masanın hakkını vereceğim, emin olabilirsin. Baba bu, burada mı?
Evet, benim bu işe başladığım ilk yerde.
İyi de baba ben burada ne yapacağım ki?
İnsan tanıyacaksın. Kıymet bileceksin. Kumaşını belli edeceksin. Ve bir gün yüzlerce insanın ekmek kapısı olan bu fabrikanın başına geçtiğinde oğlum, bu senin en büyük sermayen olacak.
Sizce sermaye nedir? Bizce sermaye, insanın ve emeğin değerini bilmektir. Bilgiyi, tecrübeyi paylaşarak büyümektir. Bu ülkenin paylaşmayı seven insanları için artık yepyeni bir katılım bankası var. Ziraat Katılım Bankası. Paylaştıkça daha fazlası.
Öyle nasıl olsa bir şey değişmez deyip yan gelip yatmayacaksın.
Bir zahmet gidip oyunu vereceksin.
Bir oy bir oydur.
Bir de anket kandırmacası var.
O parti neymiş? Ankete göre açık ara öndeymiş.
Yalan.
Seni ümitsizliğe kaptırmak için pompalıyorlar bu yalandan yüzdeleri.
Ankete göre hareket etmeyeceksin.
Uyanık olacaksın.
Oy vereceğiz ki bitsinler.
Oy vereceğiz ki gitsinler. Yeter ya.
Yaşanacak bir Türkiye için gelin, oy verin, gitsinler.
Güzel slogan da biraz ağır olmuş bence.
Diyorsun.